1976 yılında Gaziantep Meslek Yüksekokulu adıyla kurulan yüksekokulumuz, 2013 Eylül ayından itibaren Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu olarak eğitim öğretim faaliyetlerine devam etmektedir. Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu, ülke ve dünya gerçeklerini merkeze alarak çağdaş, mesleki açıdan yetkin, teori ve uygulamayı birleştirebilen, bağımsız karar verme becerisi olan, toplumsal ve kültürel değerlere saygılı, etik ilkeleri benimsemiş, ülkesine güvenen ve geleceğe umutla bakan teknikerler yetiştirmektedir. Otomotiv Teknolojisi Programı, benzinli ve dizel motorlu taşıtların motorları, yakıt yağlama, ateşleme, soğutma, güç aktarma ve hareket sistemleri, motor elektrik ve elektroniği, motor test ayarlar konularında arıza tespiti ve giderilmesini kapsayan teorik ve uygulamalı eğitim bilgileriyle donatılmış teknikerler yetiştirmektedir. İnşaat Teknolojisi Programı, Türkiye'nin başlıca lokomotif sektörlerinden inşaat sektöründe ihtiyaç duyulan teknik ve görsel anlamda mesleki donanıma sahip teknikerler yetiştirmektedir. Bilgisayar Programcılığı Programı, bilgisayar teknolojisinin kullanıldığı tüm kurumlarda donanımsal veya yazılımsal eleman ihtiyaçlarını karşılayacak günün bilgileriyle donatılmış yetenekte teknikerler yetiştirmek için kurulmuş bir programdır.
Makine programı, günün değişen koşullarına uygun olarak sektörün üretim ve satış sonrası hizmet kademelerinde çağın beklentilerini karşılayacak kalite ve hizmet felsefesine uygun tekniker yetiştirmektedir. Elektrik programı, sanayileşmenin artışına bağlı olarak endüstri tesislerinde elektrik kullanımı ve elektrik konusunda eğitimli, teknolojik gelişmelere hakim ve temel bilgilerle donatılmış teknikerler yetiştirmektedir. Biyomedikal Cihaz Teknolojisi programı, tıpta ve biyolojik bilimlerde kullanılan alet ve cihazların montajı, kullanımı, bakım ve onarımları alanında çalışacak teknikerler yetiştirmektedir. Elektronik Teknolojisi programı, sanayide kullanılan her türlü elektronik cihazın ve elektronik devrelerin kurulması, bakım ve onarım işlerinde çalışabilecek teknikerler yetiştirmektedir. Gaz ve Tesisatı Teknolojisi programı, binalardaki doğalgaz, ısıtma, temiz su tesisatlarını projelendiren ve bunları uygulayan, bunların bakım ve onarım işlemlerini yapabilecek çağın gerektirdiği yeni teorik ve uygulamalı bilgilerle donatılmış teknikerler yetiştirmektedir. Gıda Teknolojisi programı, gıda sanayinde gıdaların üretim, ambalajlama ve depolama aşamalarında görev alabilecek, ürün tasarımı ve üretim kontrolünü sağlayabilecek teknikerler yetiştirmektedir. Tekstil Teknolojisi programı, alandaki ihtiyacı karşılamak üzere lif ve tekstil yüzeylerini tanıyabilen, günümüz teknolojisini kullanarak mamul hale getirebilen, mesleğiyle ilgili yenilikleri takip edebilecek donanıma sahip teknikerler yetiştirmektedir. Kuyumculuk ve Takı Tasarımı programı, kuyumculuk sektörünün ihtiyaç duyduğu konularda mesleki teknikleri ve uygulamaları bilen, görsel ve sanatsal yönü gelişmiş nitelikli tekniker yetiştirmektedir. Gıda Kalite Kontrolü ve Analizi programı, gıda kalitesi ve güvenliğini sağlamak için ham maddeden başlayarak gıdaların üretim, depolama ve taşıma aşamalarında gıda kalite kontrolü ve analizi yapabilen teknikerler yetiştirmektedir. Elektronik Haberleşme programı, haberleşme ve iletişim teknolojileri hakkında yeterli bilgi, beceri, proje ve tasarım gücüne sahip, yeniliklere açık, yaşam boyu öğrenme ilkesini özümsemiş teknikerler yetiştirmektedir.
Mekatronik programı son yıllarda elektronik, bilgisayar ve kontrol sistemlerindeki gelişmelere bağlı olarak elektronik kavramları, teorisi, kuralları ve uygulamaları bilen teknikerler yetiştirmektedir. Radyo ve televizyon teknolojisi programı, teorik ve uygulamalı olarak radyo ve televizyon stüdyoları, ses ve görüntü için dijital montaj kurgu laboratuvarlarında aldığı eğitimle prodüksiyon çalışmaları yapabilen, radyo ve televizyonda program üretebilen teknikerler yetiştirmektedir. Giyim Üretim Teknolojisi programı, hazır giyim üretiminde planlama, moda tasarımı, kalıp hazırlama, kalite kontrol ve üretim safhalarının tümünde uygulama becerilerine sahip teknikerler yetiştirmektedir. Süt ve besi hayvancılığı programı bölgemizin bitkisel ve hayvansal üretim sektörlerinde faaliyet gösteren devlet ve özel sektör üretim kollarında ihtiyaç duyulan yetişmiş kalifiye teknikerler yetiştirmektedir. Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda çift anadal uygulanmaktadır. Programınızda okurken çift anadal yaparsanız ikinci bir diploma alabilirsiniz. Örneğin bilgisayar programcılığı programında okurken çift anadal yapmanız halinde radyo ve televizyon teknolojisi programından ikinci bir diplomaya sahip olabilirsiniz. Deneyimli kadrosu ve uygulama yapma imkanı veren laboratuvarlarıyla öğrencilerine kaliteli eğitimin kapılarını açan Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu, Gaziantep'in ve Türkiye'nin yüz akıdır. Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu, aydınlık geleceğinizin anahtarı.